Merhaba arkadaşlar, Hilal'in Patikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kalın tabanın, bu şekilde terlik tabanının örgü tabanla birleştirmesi, birleştirmesini anlatacağım sizlere. Ben bunu daha önceden yapmıştım ve yan tarafını trabzanla yapmıştım. Instagram'dan Hanımeli arkadaşımın yaptığı çok hoşuma gitti. Onun gibi ben de burayı sık iğne yaptım. Sağ olsun onun da desteğiyle fikirlerini aldım, sordum. Allah razı olsun. Şimdi bunun e, anlatımını yapacağım inşallah. Bunun üzerine de örgü tasarım moda arkadaşımın da yaptığı terlik modelini de üzerine yapacağım inşallah. Önce tabanımızı hazırlayalım. Bu ayrı bir video olarak bunu yayınlayayım. Arkasına da terliğimizi yapacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar örgü tabanımı hazırladım. otuz yedi otuz sekiz numara uyumlu olacak. Bu şekilde otuz yedi otuz sekiz numara olacak arkadaşlar. Bunun anlatımı benim kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan bakıp anlatımını yapabilirsiniz. Anlatımına bakıp oradan yapabilirsiniz. Tabanım da bu şekilde. Şöyle Rasim Uyar tabanlık arkadaşlar. Instagram hesaplarından siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. WhatsApp şeyde, Instagram'da internet siteleri de var arkadaşlar. Nereden isterseniz oradan alabilirsiniz. Şöyle bayağı bir kalın bir taban. Dış kısmı deri, orta kısmı kalın bir eva, iç kısmı da keçeden oluşuyor. Gerçekten bu e, tabanı çok beğendim. Bundan sonraki alacağım taban, terlik için alacağım taban da bu olacak. Çok beğendim. Çok da kaliteli gördüm. Şimdi kullandığım ipim her zaman olduğu gibi Nako pırlanta ip kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir e, demir tığım vardı. beş bir nokta beş milim. Ama siz istediğiniz tığla tığlama yapabilirsiniz. Tığ sapımı da İrem'in Patik Dünyası'nın sayfasından aldım arkadaşlar. Eğer isterseniz sizler de siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Kendi kullandığım tığım da bir nokta yetmiş milim, her zaman patiklerde kullandığım tığım da bu arkadaşlar. Şimdi hemen tabanımızı önce bir tığlamasını yapalım tabanımızın ve daha sonra e, tabanla birleştirelim. Patiğimi şeyi e, tabanımızla örgü tabanımızı birleştirelim. Şimdi bu şekilde alıyorum. Şöyle önce bir ipimi sabitleyip şöyle bir zincir çekip ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Ve tabanın tam orta kısmından tığlama yapacağım. Ee, bu biraz kalın taban olduğu için biraz e, tığlaması diğer tabanlar gibi değil. Biraz yani zorlayabilir sizi. O yüzden e, yaparsınız. Zor, yani şey değil, o kadar da e, zor değil. Biraz sadece şu ara mesafesi kalın. O biraz belki yaparken zorlayabilir. E, bu tabandan olmayan arkadaşlar da e, iki tane normal tabanı birleştirip onunla yapabilir arkadaşlar. Şimdi bakın buraya bir, iki, üç tane tığlama yaptım. Şimdi diğer göze geçiyorum.
dört tane tığlama yapacağım buraya da. Topukta yedi göze dörtlü battım arkadaşlar. Daha sonraki üçlü olarak devam edecek. üç, bir, iki, üç, dört tane olmuş. Şimdi diğer göze geçiyorum. dört tane de buraya batacağım. E, deri kısmı bana bakan yerden tığlama yapıyorum arkadaşlar. Bakın deri kısmı bana bakıyor. Keçe kısmı içeride. iki, üç, dört. Bakın dört, dört. Bunu üç yaptım. En son geldiğimde buraya bir tane daha batacağım. O da dört olacak. Evet, şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar üçlü batacağım. Bakın bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç tane dörtlü battım. Buraya üç battım. Şimdi buradan üçlü batıp devam edeceğim. Buraya da üçlü batalım. Daha sonra anlatacağım tekrardan. bir, iki, üç. Ee, arkadaşlar şu tepe kısmından bir iki tane kalana kadar şu kısmın hepsine üçlü tığlama yapacağız. Oraya kadar tığlayalım. Tepe kısmında birlikte yapalım. Şimdi bu şekilde üç üç batıp hiç atlamadım. Hepsine üç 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 batacağız. İleriye kadar, en son iki göz kalana kadar üçlü batalım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi tepede iki tane, yanda iki tane gözüm kaldı tepe kısmından hariç. Şimdi bu ikisine dörtlü batacağım arkadaşlar. Bunu her tabanda bu şekilde yapıyorum ben. otuz dokuzda da aynı şekilde örgü tabana birleştirirken, otuz altıda da aynı, otuz yedi otuz sekizde de aynı, değişmiyor. Bu örgü tabanda tığladığım hep bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya da dörtlü batacağım. bir, iki, üç, takıldı. Evet, dört. Şimdi tepe kısmına beş batacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi iki göze tekrardan dörtlü batacağım. Buraya da birlikte yapalım. Daha sonra üçlüleri yaparken hızlı bir şekilde geçelim ki videomuz uzun olmasın arkadaşlar. Sizleri de sıkmayalım. Sıkılmadan örün. Tabii desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Ee, yorum yapıp beğeni yaparsanız, videolarımı paylaşırsanız, e, yaptığınız modellerinizde beni etiketlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi bakın arkadaşlar, buna ve buna dörtlü battım. Şimdi buradan hepsine üçlü batacağım. Nereye kadar? Topukta üç göz kalana kadar hepsine üçlü batıp ilerleyeceğim arkadaşlar. Şu üçlüyü beraber yapalım. Daha sonra videonun şeyi top, tabanın sonunda tekrar birlikte yapalım. iki. Evet arkadaşlar. Üçlü yapıp son topukta üç göz kalana kadar üçlü batıyoruz. Evet arkadaşlar, son e, topukta üç tane gözüm kaldı. Şimdi bunlara da dört, e, dörderli batacağım. bir, iki, üç, dört. Bu ikisine de dörtlü batacağım. bir, iki, üç. Gözlerin içerisindeki şeyleri dökülüyor, aralarından çıkıyor tığ takınca. Evet, bir, iki, üç, dört. Şimdi buraya üç tane batmıştım ilk başladığımda. Şimdi buraya bir tane daha batıyorum arkadaşlar. Burayı da dörtlemiş oluyorum ve hemen şu alttan bakın. Bir dakika, bulanık oldu. Şuradan bakın. Hemen şu ilk başladığım yerin altından batıp bir tane kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Ve bu tığımı bırakıp diğer tığımı alacağım. Evet, şimdi diğer tığımı aldım arkadaşlar. Şimdi şu iplerimizi arada gizleyelim. Şimdi burada bakın, bunun tek dallarına, iç kısımdaki tek dallarına şöyle buraya bir zincir çekmiştim. Hemen şuradaki ilk görünenin tek dalını, arkadaki tek dalını alıp sık iğne yapıyorum. Bu ipi de arada gizleyeceğim arkadaşlar. Böyle tek dallarına sadece alıp bu şekilde ipimi de arada gizleyip sık iğne yapacağım. Bakın şöyle içteki tek dalını alıyorum.
Şuraya da bir tane batayım. Tamam. Bakın arkadaşlar, şu içteki tek dalları. Normal keçe tabanda da aslında bu şekilde yapıyoruz. Keçe tabana babet yaptığımızda da böyle tek dalına batıyoruz. Aynı onun gibi e, bunun da tek dalına batıp sık iğne yapıyoruz. Bakın. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde üç sıra böyle yapacağız. Ee, bu sırayı tamamlayalım. Birleştirme yerine gelelim. Birleştirme yerinde tekrardan birlikte yapalım. Bakın bu şekilde sık iğnelerimiz oluşmaya başladı. Sıramızı tamamlayıp şu topuk kısmında buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şurada bir tane gözüm daha var. Ona da batıyorum. Ve daha sonra şuraya bakın, burası değil de şuraya kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çektim. Aynı battığım gözün içerisine bir daha battım. Bakın bu şekilde oldu. Şurası gibi, topuktaki gibi. Ee, isterseniz direkt e, sık iğne üzerine devam edip gidebilirsiniz. Hiç kaydırma yapmadan direkt batıp da gidebilirsiniz. Ama ben bu şekilde yaptım. Şimdi buraya yine e, bu şekilde bir sıra daha sık iğne yapacağız. Böyle aynı bu şekilde devam edeceğim. Bütün gözleri hiç tabanı çevirmedim. Aynı yönden bakın, aynı yönden devam ediyorum çevirmeden arkadaşlar. Ee, şimdi bu sırayı tamamlayalım. Bundan sonra bir sıra daha yapalım. Toplamda bu üç sıra sık iğne olacak. üç sıra sık iğnemizi yapalım ve daha sonra da bu örgü tabanla bunu birleştirelim. Onu da beraber yapalım. Şimdi bu sırayı bir tamamlayalım. Bir sıra daha yapalım. Toplamda üç sıra sık iğnemiz olsun. Dördüncü sırayı birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, son gözüme de geldim. Taban büyük olunca ekrana sığamıyorum. Şimdi buraya bir tane daha batıyorum. Ve daha sonra bakın şurada eklediğim yer, buraya batmıyorum. Bakın buraya batmıyorum. Direkt şuraya batıyorum. Evet, bu şekilde bir tane zincirimi çekiyorum. Ve tamam, üç sıramızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle bir bakın sizler de. üç sırayı tamamladım. Böyle oldu. Ve şimdi tığımı tekrar takayım, teli kaçtı. Şimdi örgü tabanımızı alıyorum. Şimdi bu örgü tabanımızın Şu ipi iç kısmı alacağım arkadaşlar. Bunu örerken içeride kaybedeceğim. Örgü tabanın da düz yüzünü koyacağım arkadaşlar şeye, e, tabanın üzerine. Normalde ters yüzünü yapıyorduk ama burada ben bunun düz yüzünü yapacağım şimdi. Şimdi burada tam bunun orta kısmı. E, tabanda da ortaya gelen ikili olan göz var arkadaşlar. beş tane topukta ben e, sık iğne yapıyorum buraya. E, çünkü beşincinin bir, iki, üç tam ortaya denk geliyor. Ortadan da tam ben bunun ortasını buluyorum. Bakın şurası, burası tam ortası. Bu şekilde. Şimdi bura bunun orta kısmı, burası. Ortayı buldum ben ama e, hemen şuraya batacağım. Bakın bir tane zincir çektim. Şurası ilk e, bağladığım yer. Bağladığım yere tekrardan battım ve orta kısmına, evet burası, ikisine birlikte batıp sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar, buradan da ikisine birlikte, buradan da ikisine birlikte batıp sık iğne yapıyorum. Bakın karşılıklı alıyorum ikisini de ve sık iğne yapıyorum. Buraya batıyorum ve karşıya batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Buraya batıyorum, karşıya batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Evet. Şimdi bu ip artık bizim işimize yaramayacak zaten. Bu ipi orada gizlemek için almıştım. İp orada gizlendi. Tamam. Sorun değil arkadaşlar. İpi de altta saklamış olduk. Ee, şimdi böyle bakın karşılıklı ikisine de batıp e, sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar böyle olacak. Bunun da üzerine en son kaydırma yapacağız. Ters sık iğne yapacağız. Ters sık iğne yaptığımız zaman orası çok güzel olacak. Daha önce yaptım çünkü e, yan tarafını ben trabzan yapmıştım ama e, sık iğne olan daha güzel, daha şık durdu. O yüzden sağ olsun arkadaşımın da desteğiyle, Nihal arkadaşımın, e, Ören Bayan arkadaş, aman pardon. <laughs> Kafam karıştı arkadaşları, karıştırdım. Hanım eli arkadaşımın da desteğiyle sağ olsun e, böyle bir şey yaptım. Şimdi karşılıklı batıyoruz. Evet, bu şekilde tabanımızı tığlayalım. Buruna kadar gidelim. Burunda olur ki karşılıklı ben şu mesafeye kadar ikisini de tığlıyorum. Daha sonra buruna kadar olan sık iğneleri sayıyorum. Bunun da sayıyorum. Hangisinde fazla varsa onu ona yediriyorum. Şimdi buraya kadar bir tığlama yapıp burada devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi saydım. Bakın arkadaşlar, bunun orta kısmı burası. Buradan bu tarafa kadar saydım. on sekiz tane gözüm var. Ee, şuradan da orta kısmı bulup bu tarafa doğru saydım. Burada on yedi tane var. Şimdi burası on sekiz tane. O bir taneyi araya yedirmem lazım. O yüzden onu da bakın, bu battığım gözün aynısına batacağım. Bunun da bir sonraki gözüne batacağım. Aynı göze batıp arkadakiyle bunu eşitledim şimdi. Şimdi yine aynı şekilde ortaya kadar yine böyle tığlamamızı yapalım. Gerçekten tabanla örmek çok zor. Ee, ekrana sığdıramıyorum. Ee, telefon çok aşağıda kaldı. Rahat hareket yapamıyorum burada. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Şu tepeye kadar gidelim. Tepede beraber tekrardan ben göstereceğim. Şuraya kadar gelelim. Çok zor oluyor burada örmesi çünkü. Evet arkadaşlar, bakın şimdi burası tam benim tabanımın orta kısmı. İkisi de karşılıklı tam orta denk geldi. İsterseniz işaret koyabilirsiniz. Ben sayarak kaldığım yeri bildiğim için bu şekilde yapıyorum. Bakın tam orta kısmını denkledim şimdi. Şimdi yan tarafına doğru yine aynı şekilde yapıp ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi orada bir tane ilmeği yedirmiştik. Ee, üst tabandaki biraz e, fazlaydı. Bir sık iğne fazlaydı. Burası bir tane eksikti. Onu tekrar burada yine aynı şekilde karşısına gelecek yerde bir tane yine yedireceğim arkadaşlar. Ee, sayılar aynı, karşılıklı eşit olsun istiyorum. Mesela şimdi şu arada bir yerde yapayım onu ben. Şimdi buraya bir tane buraya batmıştım aynı göze. Bunun da bir sonraki gözüne batmıştım arkadaşlar. Şimdi burada da orada yaptığımın aynısını burada yaptım. Şimdi normal artık karşı karşıya bütün hepsini yine sık iğne yapıp sona doğru ilerleyelim arkadaşlar. Hep bir sonrakine karşılıklı karşılıklı, fazla gelirse arkadaşlar az önceki söylediğim teknikle hangisi fazlaysa az olana yedireceksiniz. Mesela burası fazlaysa ne yapacaksınız? Bura fazla ise de bir sonraki göze batıp e, buradaki battığın gözün içine batacaksın. Eğer ki bura fazla ise de burada da aynı göze batıp bunun bir sonraki gözüne batacaksınız arkadaşlar. Tabanların şu mesafesine kadar tığlama yapıp şu kısmını sayın. Altlı üstlü ikisini de örgü taban yapan arkadaşlar.
Keçe tabanda zaten öyle bir sıkıntı yok. Sadece örgü tabanda. Şimdi ben bu sırayı tamamlayayım. Daha sonra şu alt kısmının kaydırmasını yapalım. Evet arkadaşlar, bakın bitirdim. Son göze de geldim. Şimdi şuraya da, buraya batmayacağız. Evet, bitmiş arkadaşlar. Şimdi şuraya ilk başladığım yere hemen böyle bir kaydırma yapıp bırakacağım. Şöyle ipimi esneteceğim, esneteceğim arkadaşlar. Şu alt kısmındaki kaydırmayı yapacağım ipimi koparmadan. Siz istiyorsanız kopartabilirsiniz. Ben ipimi koparmadan bu şekilde yapacağım. Bakın şu kayan ipi bırakacağım. Şu kaymayan ipi şuraya alacağım. Bakın. Buradan çekip alta, bir dakika olmadı. Bakın buradan aldım. Sabit olan ipi alta çektim arkadaşlar. Bakın şimdi. Siz istiyorsanız, eğer zor gelirse ipinizi kopartıp tekrardan yapabilirsiniz. Ama bu şekilde yapar, yaparsam ipler parça parça olmaz, daha sağlam olur. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan da şu tek dalı kalmıştı. Tek dalını bırakmıştık. Tek dalına batıyorum ve bunu alıyorum. Tek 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 dallarına batıp kaydırma yapıyorum. Evet. Şimdi tek dallarına batıp bu şekilde kaydırmamızı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, alıyorum ve çıkıyorum içerisinden. Alıyorum, çıkıyorum. Alıyorum, çıkıyorum. Sık iğne değil, sadece kaydırma arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, son göze de battım. Hemen şu e, ilk başladığım yere bir tane daha batacağım ki şey olsun, daha sağlam olsun istiyorum. Hemen buraya da bir kaydırma yapacağım ve ipimi keseceğim burada arkadaşlar. Şöyle biraz uzun bırakın. Şimdi bu ipi çekip çıkartabiliriz. Hiçbir şey yok. Bakın dümdüz oldu yine. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı, çok da güzel oldu. Şimdi buradan aralardan bunu biraz e, geçirip sabitleyelim. Direkt arkaya geçirmeyelim ki ileride giydikçe açılma olmasın. Bir içeriden bir dışarıdan şu e, kaydırma yaptığım yerden bir içeriye bir dışarıya alalım bunu. Bir güzel sabitleyelim. Farklı yerlerden geçirelim. Bakayım. Evet, buradan geçirebilirim. Şimdi şu tabanın tığladığım yerden bir tane geçirmek istiyorum.
Evet. Şimdi de şuradan ya da önce şöyle bir üste bir alalım buradan. Bakın bu şekilde üste alıyorum ve daha sonra da tabanın iç kısmına çekeceğim o ipi. Bütün ipleri bu şekilde sabitleyip içeriye çekin arkadaşlar. Ee, şey kalmasın, dışarılarda kalmasın. Şimdi bunu da aradan alacağım. Hiçbir şey kalmayacak orada. Evet arkadaşlar. Tamam. Bakın şimdi biz bunu model kuracağız. Model kurduktan sonra da bunun yan tarafına bir sıra e, ters sık iğne yapacağız. O zaman çok güzel olacak. Bakın arkadaşlar bu şekilde yaptım. Evet. Sizler de bu şekilde hazırlayın. İnşallah e, terlik anlatımımla da geleceğim karşınıza. Bakın bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Çok beğendim. E, İnşallah faydalı bir anlatım olmuştur yine diyelim. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.